İlâ semâit dünya leylete nisfı Şaban. Şaban'ın on beşinci gecesi güneş batar batmaz Allah-u Teala'nın tecellileri ve nidaları başlar. Bu da ne demektir? Orada güneş batmak akşam ezanı. Akşam ezanından sonra seher vakti gibi kabul saatine denk geliyor. Çünkü güneşin üçte biri değil. Güneş batar batmaz başlıyor. Bu da e, Berat gecesine mahsus bir fazilettir. Hiçbir gecede bulunmaz yani. Bu itibarla e, hem Cuma gecesi hem Be Berat gecesi olması hasebiyle e, bu çok önemli. E şimdi e, sen diyorsun ki Rusya-Ukrayna savaşından daha önemli. Çünkü neden önemli? İşler o gece bitiyor. Harplerin dosyaları ilgili meleklere o gece teslim ediliyor. Kimdir? Cebrail Aleyhisselam. Şimdi bu Ukra- Rusya'nın Ukrayna'ya işte saldıracağı veya işte bu savaşın çıkacağı ne zaman yazıl şey etti? Allah-u Teala ezeli ilminde e, yani Levh-i Mahfuz'dan önce biliyoruz. Onu konuşmuyoruz. Yazıya dökülmesinde e, Levh-i Mahfuz'a e, Levh-i Mahfuz yaratıldıktan sonra tabi Levh-i Mahfuz da mahluktur yani. Sonradan yazılmıştır o levha. Ona kayıt geçmiştir. Ama ilgili meleği kimdir? Cebrail Aleyhisselam'dır. Harpler, zelzeleler, yeller, seller, afetler, musibetler, felaketler, helaketler hepsi Cebrail Aleyhisselam'ın e, dosyasına da görevlidir. İstinsah edilir. E, bu da ne zaman olur? Senelik dosya Berat gecesinden Berat gecesine. Yani on beşinci gecesi, Şaban ayının on beşinci gecesi e, bir senelik hesap e, teslim ediliyor. Bir senelik. E şimdi o zaman o Rusya Savaşı ne zaman e, Cebrail Aleyhisselam'a verilmişti? Cebrail Aleyhisselam işte ateşi e, fişekledi, harbi ateşledi. E, diyelim harp başlatıldı. Burada Cebrail Aleyhisselam'ın e, tabii e, müdahalesi söz konusudur. Cebrail Aleyhisselam yönetiyor şimdi bu savaşları da. Bütün savaşları da Cebrail Aleyhisselam yönetiyor. Yani yönetiyor derken o efendim e, takibatı, teakkubatı o yapıyor. Bu zaten sahih hadis-i şerifte geçiyor. Bir senelik savaşlar, Nüshatül Hurub deniyor buna. Harpler dosyası.